Bugün sizlerle birlikte PKX'de yeni bir bug yapacağız. Ama öncelikle kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Şimdi öncelikle şeye gitmeliyiz. Bir dakika. Ne, ben yapmayacağım öyle. Yok hayır, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şeye gitmeliyiz. Şu neydi buradan hani bisiklet ne bileyim kaykay aldığımız yerler. Şuradan bir çıkalım. Şimdi buraya giriyoruz, tamam mı? Buradan şimdi gidiyoruz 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 gidiyoruz. Buraya gittik, tamam mı? Burada bir tane istediğiniz bir tane kaykay çıkar. Ben bunu çıkaracağım. Benim başka kaykayım yok ayrıca. Ulan dur dur hadi. Bravo. Gidemiyorum. Heh. Sonra buradan düşün. Böyle bir gidiyorsunuz gidiyorsunuz düştünüz. Düşüyoruz abi şu anda, cidden düşüyoruz yalnız. Heh, şimdi geldik. Bakın burada. Bakın herhangi bir yere girmeyeceğiz şu anda biz. Hiçbir yere girmedim. Nereye çıktık lan biz? Ana düştük. Tepsici. Bu ne? Gidelim gidelim. Ha. Tanıdım Emre. Ya yürü yürü mal. Şu anda biz arkadaşlar görünmez oluyoruz. Buna biz özel dünya bug'u diyoruz. Bunun nerede?